Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimizin üçüncü ünitesi kitabınızda uçak elemanları kanat ve gövde başlığı ile verilmiştir. Bu ünitemizde uçak kanat ve gövdesinin görevleri ve yapı elemanları tanıtılmıştır. Uçak ana yapı elemanlarının en önemlisi kanatlardır. Kanatlar uçağın havalanmasını ve havada tutunmasını sağlayan en önemli yapıdır. Ana görevi taşıma kuvveti meydana getirmek olan kanatların diğer görevleri ise kanada uçuş kontrol yüzeyleri, motorlar, iniş takımları bağlanır. Kanatta yakıt depolanır. Bir kanadın dış görünüşünü belirleyen en önemli faktörlerden bir tanesi kanat plan biçimidir. Uçağın kullanım amacına göre kanat plan biçimleri farklılık gösterir. Slaytta değişik kanat plan biçimine sahip uçaklar görmektesiniz. Şimdi kanadın yapısına bir bakalım. Kanat yapısında e, yapısal eleman olarak spar, stringer, rib ve kanat kaplaması yer almaktadır. Kanat ucundan gövdeye doğru yerleştirilen spar, kanada gelen yükleri karşılayan ve uçağın ağırlığını taşıyan ana mukavemet elemanıdır. Sparın bu ana görevinin dışındaki diğer görevleri ise iki spar arasındaki boşluğa yakıt tankı yerleştirilir. Uçuş kontrol yüzeyleri, iniş takımları, motorlar bağlanır. Stringer yapısal elemanları sparlara paralel olarak yerleştirilen ve daha hafif yapıdaki kirişlerdir. Stringer yapısal elemanı spar ile aynı malzemeden yapılır. Burulma ve eğilme gibi gerilmeleri karşılar ve yüzey kaplamasına destek olurlar. Rib ise kanada aerodinamik şeklini veren, ömrü boyunca koruyan ve kanat kaplamasına destek olan elemandır. Ribler spar ve stringerlere dik olarak yerleştirilirler. Yakıt depolamada boş alan oluşturur, oluştururlar. Uçak gövdesi ise e, uçak gövdesinin başlıca görevi paralı e, ağırlık yani yolcu ve kargo için boş alan oluşturmaktır. Ancak bunun yanında diğer görevleri de vardır. E, gövdeye kanat, kuyruk, e, motorlar, iniş takımları bağlanır. Kokpit gövdededir. Yakıt depolanır gövdede. Elektronik teçhizatlar yer alır gövde üzerinde.
Uçak imalatında kullanılan üç tip gövde yapısı vardır. Şimdi bunlara bir bakalım. Bunlar kafes kiriş gövde yapısı, monokok ve yarı monokok gövde yapısıdır. Şeklimizde kafes kiriş gövde yapısını görmektesiniz. Bu yapı çok basit bir yapıdır. Genellikle hafif uçaklarda ve eski tip helikopterlerde kullanılır. Bu yapının iskeleti birbirine kaynaklanmış çubuklardan meydana gelir. Monokok gövde yapısında ise gövdeye şekil vermek için frame ve bulkhead gibi yapısal elemanlar kullanılır. Temel gerilmeleri karşılayan hiçbir destek elemanına sahip olmadığı için asıl yükü kaplama karşılar. Bu nedenle kaplama kalınlığı fazla olmalıdır. Bu da hem ağırlığın hem de yakıt tüketiminin fazla olmasına neden olur. Bu tip gövde yapıları da günümüzde çok tercih edilmezler. Şimdi günümüzdeki uçaklarda en çok kullanılan gövde yapısına bir bakalım. Bu yarı monokok gövde yapısı. Monokok yapının eksiklikleri göz önüne alınarak geliştirilen bu yapıda frame ve bulkhead gibi yapısal elemanların yanı sıra gövde boyunca uzanan longeronlar ve stringerler gibi birçok eleman kullanılır. Bu elemanlar sayesinde gövdeye aerodinamik şeklini vermek kolaylaşır. Ayrıca bu yapısal e, elemanlar yapıya rigidlik ve mukavemet kazandırırlar. Radom, uçağın burun kısmında bulunan yapısal elemandır. Radomun amacı aerodinamik düzgünlük sağlamak ve radar antenlerini dış etkilere karşı korumaktır. Radom yapısal elemanı genellikle kompozit yapıdadır. Uçağın kuyruk bölümü kuyruk konisi ve kuyruk takımından oluşur. Gövdenin en arka kısmında bulunan kuyruk konisi, gövdenin arka kısmına aerodinamik şekil vermek ve e, gövdeyi kapatmak için e, kullanılır. Bir uçakta farklı türde kapılar vardır. Kabin kapıları, kargo kapıları gibi. Kapılar içeriden ve dışarıdan kolayca kapanabilmelidirler. Kullanımı kolay olmalıdır. Kokpitte ve kapının yakınında, diğer kapıların yakınında kapının açık veya kapalı olduğunu gösteren gösterge panelleri bulunmalıdır. Kapılar kapalıyken gövdenin sahip olması gereken mukavemette bir azalma olmamalıdır.
Kokpit camları şokları absorbe edebilen, çeşitli ara tabakalarla güçlendirilmiş yapıya sahiptirler. Böylelikle iç basınç ve dış etkenlere karşı oldukça dayanıklı bir yapı elde edilmiş olur. Dış etken olarak sayacağımız en tehlikeli durum kuş çarpmalarıdır. Ayrıca bu camların buzlanmaya ve buharlaşmaya karşı ısıtma sistemleri vardır ve bu camların sızdırmazlık özelliği bulunmaktadır. Yolcu kabini camlarının yapısı kokpit camlarından farklıdır. Bu camlara fazla yük gelmediğinden daha hafif yapıdadırlar. Sayıları uçaktan uçağa değişmekle beraber yolcu kabininde çok fazla e, cam bulunmaktadır. Üniteyi bitirirken uçak kanat ve gövdesiyle ilgili ayrıntılı bilgileri kitabınızda bulabilirsiniz. Kitabınızda yer alan dikkat uyarılarını dikkate almayı, sıra sizde sorularını yapmayı unutmayın. Başarılar dilerim.